Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Bugün de sadece size açılım yapacağım ama sadece size. Yani olası sizi neler bekliyor olarak, tabii ki geleceği Allah bilir, biz bilemeyiz ama hani durumdan yola çıkarak öngörülerimizi yapalım arkadaşlar. Bu arada bildiğiniz gibi benim açılımlarım farklı. Yani diğer kanallar gibi değilim arkadaşlar. Benimki biraz böyle hani aşmış şekilde, hani hafiyelik gibi bir şey oluyor açıkçası. O yüzden dip konulara, elimde olmadan dip konulara iniyorum. Çok çok dip konulara iniyorum. Hani kolay kolay çözülemeyecek konuları net bir dille size anlatıyorum. Sizin bile belki farkında olmadığınız konuları ben aydınlatıyorum. Kafam karıştı, anlamadım falan diyorsunuz. Ya uymamıştır arkadaşlar, ya hani alışkın değilsinizdir. Bu tip bakımlara alışkın değilsinizdir. Hani ben dip köşe bakıyorum çünkü üstünden aa işte orada kupa kraliçesini görüp de aşkla yanan tutuşuyorsunuz, erili bekliyorsunuz diyemiyorum. Benim için oradaki kupa kraliçesinin aşkının vereceği sonuç önemlidir. Ben buna bakıyorum. Yani işte orada ben para kartı görüyorum ama beklediğiniz para var gelecek ya da gelmeyecek demiyorum. O para ne amaçla gelecek mesela? Gelince ne olacak? Onlara bakıyorum. Dip köşe. O yüzden kafanız karışıyor. Söylediklerim de size ağır geliyor. Arkadaşlar hani benim uslubuma, benim bakım tarzıma alışanlar alıştı zaten. 21 aydır yapıyorum bu kanaldayım. Onlar alıştı zaten. Alışmayanlara ağır geliyor. Ya bekleyeceksiniz, alışmaya çalışacaksınız tarzıma. Ya uymuyorsa, yani ağır geliyorsa, kaldıramıyorsa, hani ben çünkü tarzımı değiştirmeyeceğim. Çünkü ben burada durum çözmeye çalışıyorum. Hani durum çözmeye, durumu aydınlatmaya çalışıyorum. Tıpkı bir hafiye gibi. Ve tarzım bu. Yani istesem de değiştiremem. Çünkü tarzım bu. Hani ben kartları açtığım zaman o kartların bana gösterdiğinden farklı şeyler görüyorum. Hani söylemeyeyim mi? Söylemeliyim değil mi? Bunun gibi. Herkese uyar mı? Uymaz. Kolektif açılım sonuçta arkadaşlar. Uyması mümkün değil. Yani 20 bin küsür kişiyiz şu an. 21'e geldik. 21 ayda 21 bin kişiye geldik. Hani hiç abartısız, hiç ego yapmadan, hiç tutku peşinde koşmadan, hırs yapmadan yavaş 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 geldiğim bir yer şimdi burası benim. Yani tarzım da böyle. Ama hepiniz aynı şeyi yaşıyor musunuzdur? Mümkün değil. Herkes aynı şeyi yaşıyor olamaz. Yaşayanlar zaten biliyorlar arkadaşlar. O yüzden her şeyi üstlenmeyin. Hani kafam karıştı derken bunu yaşayanlar var yani. Hani siz yaşamıyorsunuzdur ama yaşayanlar var, emin olun. Şimdi bakalım sizi olası neler bekliyor. Kolektifin en yüksek hayrına olsun.
Bundan sonra bakalım uyarı verecek mi? Nedense 5 kart çekmek istedim. Ana gündeminiz ne? Eli kolu bağlı çıktı ana gündeminizde. Yani herkesin eli kolu bağlı zaten. Gerçekten bağlı mı der kart. Şimdi burada sarmaşıklarla eli kolu bağlı bir insan var. Kadın ya da erkek. Fakat yani kendini çaresiz hiçbir şey yapamayacak durumda hisseden bir insan var. Ama bu insanın, yani sizin gerçekten eliniz kolunuz bağlı mı? Dış faktörler tarafından der ya da bilincinde kendin mi bağlı zannediyorsun der. İşte onu ayırt edeceksiniz arkadaşlar. Onu ayırt edeceksiniz. Hani dış faktörler sizin elinizi kolunuzu ne kadar bağlayabilir? Hani bağlasalar bile Allah mı onlar? <laughs> Onlar yaratıcı mı yani size ne yapabilirler, ne kadar yapabilirler? Hani ölümden öte de köy yoktur. Hani ben bazen böyle kahkaha atıyorum, gülüyorum falan, sizin içinizi biraz rahatlatıyorum da aklın yolu birdir arkadaşlar. Aklın yolu birdir. Hani ben Ay burcum balık olmasına rağmen hep mantığım ön plandadır. Duygularımın esiri olmam ben. Ben mantık ararım. Bir şeyde ben mantık ararım. Biri bir şey yaptı mı ben onda bir mantık ararım. Bunu neden yaptın? Hani gerek neydi? Sebep neydi? Bana bir gerekçe göster derim önce. Duygularımı frenlerim arkadaşlar. Duygularımı frenlediğim için de tutkulu bir insan değilim. Yani hırslı bir insan değilim. Çünkü duygu mantık barındırmaz. Bir insanın da hayatta sağlam kalabilmesi için, güçlü olabilmesi için, yenilmemesi için, kandırılmaması için mantık önemlidir. Ben de bir mantık kadınıyım. Su kadınıyım da ayrıca ama o ikinci planda kalır. Hiçbir zaman mantığımın önüne geçemez. Çünkü ben her şeyde mantık ararım. Birisine kızdığımda da mesela sebep ararım. Yani önce bir dinlemeyi tercih ederim mesela. Önce bir dinlemeyi tercih ederim. Çağların şifacısı. Aa evet. Buradaki siz. Belki karşı taraf için tuttunuz bilmiyorum. Hani ben siz amaçlı açtım bunu. Ben olduğu gibi anlatacağım. Artık siz neyi alırsanız alın. Oh. Şimdi çok alakasız bir kart geldi ya. Gerçekten. Anladım. Anladım. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Burada dediğim gibi eliniz kolunuz bağlı ama gerçekten bağlı mı? <clears throat> Sizin ya da karşı tarafın fark etmez. Dış faktörler tarafından ya da zihninizde kendinizin bağladığını söyler. Bir kere bunu iyi ayırt etmelisiniz. Yani dış faktörler sizi ne kadar bağlayabilir? Gerçekten bağlıyorlar mı? Gerçekten etkisiz halde misiniz? Mantık arkadaşlar, mantık. Duygudan önce mantık her zaman.
Burada çağların şifacısı ve mücadele çıktı. Yani sanki böyle durumu iyileştirmek istemek, bundan sonra artık durumu iyileştirmek istemek, fakat bunu da gökten beklemek var burada. Anladınız mı neden el kol bağlı? <laughs> Yani buradaki siz ya da karşı taraf el kol bağlı. Neden bağlıymış anladınız mı? Bir şifa istiyor herhangi bir durumda ki mutlaka ya iştir ya aşktır ya da ailedir. Bir şifa istiyor fakat bunu da hani emeğimi tarlaya ektim diyor, tohumunu hasatını bekliyorum, gökten bekliyorum diyor. O süreçte bir şey yapmıyor yalnız. Mesela nasıl bir şey yapmıyor arkadaşlar? İşte atıyorum sizinle birliktedir, size aşıktır. Bir takım ailevi, işte iş, kariyer, ne bileyim çevre faktörü herhangi bir sebepten dolayı uzaklaşmıştır buradaki kişi. Başka işlere başlamıştır mesela. O arada size mola vermiştir ya da işte atıyorum sizden ayrılmıştır ya da size mola vermiştir. Hepsini bir arada yürütememiştir. Size dönmek için de şuradaki sorunlarım çözülsün. Hani ben hasatım, tohumumu ektim. Hasatıma yağmur yağıp çoğalmasını bekliyorum. Ama ben bunu bekliyorum yani. Ben bunu gökten bekliyorum. Hani ben elimden geleni yaptım. Ben bunu gökten bekliyorum. Hayır, yapmamışsın. Yapmamışsın. Elin kolun bağlı. Sen bir şey yapmamışsın. Sen bir tarafları bir yerleri düzeltirken aşk hayatını bırakmışsın. Ve sen bir tarafları düzeltirken aşk hayatın mahvolmuş. Akıllı bir insan iki tarafı da idare eder. Hem kariyer hem aile ya da hem iş, işte para hem sevgili. Yani bakın, sanırım anlatabildim. Burada şifacı kendisi, buradaki insanın şifacı kendisi. Fakat öyle bir zannediyor ki ben çaresizim, benim elim kolum bağlı, işte dış faktörlerden bağlı. Değildir, belki beyninde kendin bağlıyorsundur. Mesela birçok insan iş kuruyor, iflas ediyor arkadaşlar. Bunu kabullenmek lazım. Burada muhtemelen kişi bir çoğalmak, artmak, bütün yaşamak, çünkü bütün yaşamak istiyor. Daha çok böyle şifalandırmak istiyor. Şifacı da kendisi olarak tamam böyle bir atılım yapmış, bir şeye başlamış ama hani başlamış orada durmuş, hani durmuş yani. Ne onu düzeltmek için bir şey yapıyor, ne aşk hayatını ya da evliliğini düzeltmek için bir şey yapıyor. Gökten bekliyor olsun diye. O yüzden eli kolu bağlı zannediyor. Çıkmak istiyor, bulunduğu durumdan çıkmak istiyor çünkü hiç memnun değil ya da değilsiniz. Bakın bahçe ve kapı çıktı. Yani küçücük bir alanda tamam ben burada güvendeyim ama aslında hayır, benim dışarı çıkmam lazım. Fakat çıkamıyorum çünkü önümde dağ var ve dağın arkasında bulutlar var. Hani haberleri alıyorum, evet benim bir şey yapmam lazım. Beyaz beyaz güzel güzel haberler geliyor bana. Mesela sevgilimden. Evet benim bir şey yapmam lazım ama hayır şimdi bu an burası çok güvenli benim için, ben çıkmamalıyım. Ama böyle oluyor işte çıkmayınca arkadaşlar. Böyle. Hani gökten bekliyor.
Ekmiş tarlaya gökten bekliyor hani düzelsin diye bir şeyleri. Ama bütünleşemiyor, böyle çıplak. Herkes tam o çıplak. Eksik, aşk yok. Ya da ne bileyim, belki bir düzen yok. Artık ne istiyorsa o yok. Çünkü neden? Dediğim gibi elini kolunu dış faktörler bağlıyor sanıyor. Ya da zihninde kendi yapıyor. Üçüncü ihtimal yok yani burada. Üçüncü ihtimal yok. Beşinci çakra yine tıkalı. Konuşmama var. Biliyorsunuz zaten beşinci çakra, bütün çakralar tıkandığında arkadaşlar fizyolojik rahatsızlıklar verir. Buradaki insan siz ya da karşı taraf beşinci çakra tıkalı, konuşmuyor yani. Konuşmuyor, anlatmıyor. Anlatmıyor. <clears throat> Anlatmayınca da muhtemelen boğaz ağrıları yaşıyor. Belki tiroid sorunları yaşayacak. Yaşıyor. Belki kilo alışverişleri yaşıyor. Hani konuşmak her şeydir. Bakın konuşmak, diyalog her şeydir. Her şeyin bir anlatım şekli vardır eğer uslup biliyorsanız. Hani konuşmacıyım, oradan biliyorum. Kime nasıl sert davranacağımı, kime nasıl yumuşak davranacağımı ayırt edebiliyorum. Biraz da ruhsal rehber olduğum için kimin bana ne amaçla neyi söylediğini bildiğimden dolayı bazısına hakikaten acımasız davranıyorum arkadaşlar. Mantık arıyorum çünkü mantık bulamayınca da acımasız davranıyorum. Doğrudur, evet. Sertim. Ama herkese mi? Hayır. Bazen gerçekten çok iyi davranmam gereken, çok iyi niyetli insanlarda iyi niyetli oluyorum. Çünkü bir mantık kadınıyım. Duygularımı ön planda bırakıyorum. Duygularımın peşinden koşmuyorum. Ne çok birden öfkeleniyorum, ne çok saf kalıyorum. Bakın ben size bir örneğim aslında burada. Gerçekten bir örneğim. Diyalog her şeydir. Yani burada konuşmama olayı var. Ya sizinle işte ya çevreyle konuşmuyor. Aptal yürek çıktı. Aptal yürek. Ve yaptığı her şey saflıkla. Yani ne yaşıyorsa saflıkla. O kadar saflıkla ki. Yani o kadar saflıkla ki. Arınmak da istiyor bir takım şeylerden. Kendi kendini kabullenme çıktı. Neden eli kolu bağlı dedim. Kendi kendini kabullenme çıktı. Yani ben bu kadarım. İşte ben başaramam. Ben yapamam. Ben edemem. İşte o beni aşar. Ne bileyim işte olmaz ki. Gibi gibi sebeplerden dolayı kendi elini kendi bağlıyormuş. Burada altın tutan erkek çıktı arkadaşlar. Altın tutan erkek ve altında çıkan cinsellik kartı. Cinsellik kartı çıktı her zaman ben söylerim zaten. Osho biliyorsunuz gelmiş geçmiş en büyük alimdir. Ve der ki cinsellik yaşamak için bir insanın başka bir insana ihtiyacı yoktur. Hani zaten Osho için biliyorsunuz bir yaratıcı vardır, bir kendisi vardır. Diğerleri işte Yani diğerlerinin misyonu misyon olduğu kadardır, ötesi yoktur. Hani o işte bulursa yer, bulmazsa hırs yapmaz. İşte ne bileyim, o şu hastalanmışsa hastalanmıştır. Hani kabullenir yani, bir şeyleri kabullenir. Burada da altın tutan bir erkek var. Yani sanki materyal bir bekleyiş ya da işte kariyer yapma gibi bir olay var. Fakat öyle bir şey, öyle bir materyale bağlamış, öyle bir materyale bağlamış ki cinsellik yaşayamıyor. Cinsellik derken siz bunu aşk olarak anlayın tabii ki. Hani aşkını yaşayamıyor. Yaşasa, yani aşkına dönse cennetin kapıları açılacak. Cinsellik kartının altında çıktı. Fakat altın tutan erkek, cinsellik kartı, cennetin kapıları. Bakar mısınız? Hani aslında aşkıyla bunu yaşamak istiyor. Fakat o kadar çok eli kolu bağlı, o kadar çok eli kolu bağlı ki. Hani bir şeylerini bütünlemeden, hani tarlaya ne ektiyse onu almadan, üstünü başını giyinmeden, hani donanımlanmadan bunu yaşayamıyor. Fakat burada ortada da ne diyor? Sen konuşmuyorsun. Sen irtibata geçmiyorsun. Sen bir şey söylemiyorsun. Sen böyle saf saf bekliyorsun diyor. Hani yapacak da bir şey yok. Materyal olarak işte imkanları eline alacak, kariyerini yapacak o bu. Ondan sonra artık cinsellik yaşayacak da ya da işte aşkına dönecek. Hani aşkıyla cinsellik yaşayacak. Zaten biliyorsunuz ben burada Osho'nun ayrıca da bir uyarısı vardır. İlişkilerini cinsellik üzerine kurma der. Hani onu da söyleyeyim. Ve muhtemelen şu an baktığım insan ilişkisini cinsellik üzerine kurmamış. Hani onu da söyleyeyim. İlişki yaşıyorsa eğer şu an cinsellik üzerine kurmamış. Artmak, çoğalmak, işte kariyer yapmak belki gibi gibi kurmuş. Ama memnun mu şu an bulunduğu durumdan? Hayır. Kaçmak, kurtulmak istiyor. Fakat bir türlü konuşamıyor. Bir türlü konuşamıyor. Zihin, bakın. Zihinsiz. Zihinsiz diyor, zihinsiz. Yani asıl hedefi aslında burada konuşmak. Bir de şöyle de bir şey var hani. Hani mesela bu sizseniz ya da karşı tarafsa sizi kızdırdıysa, şey birbirinizi kızdırdıysanız, üzdüyseniz, yanlış yanlış şeyler birbirinize aksettirdiyseniz, hani konuşsa saflığı da ortaya çıkacak. Bakın öyle de bir durum var burada hani. Konuşsa saflığı, temizliği de ortaya çıkacak. Ama onu da yapamıyor. Çünkü ne yapması gerektiğini bilmiyor. Kafasında bin tane yıldız var. Asıl yıldız aslında konuşup düzeltmesi ve hem maddi durumunu hem maddi durumunu hallettikten sonra da işte aşkına kavuşmak ve cennetinde açılması ama yok işte bin bir tane düşünce geçiyor beyninden. Onlarla da kendi elini kolunu bağlıyor. Sonra diyor ki dış faktörler bağladı. Ya da ben tarlaya tohum ektim, onun hasatını bekliyorum. Ben henüz çıplağım, bir giyineyim o hasatı alıp gibi bir durum var burada. Ama çok saf bir kişi yani. Korkunç saf.
<clears throat> Önümüzdeki zamanlarda da kaygısı sizin ya da işte karşı taraf kimse maddi açıdan çok fazla kaygısı olacak. Bu maddiyatı, bu kariyeri, bu işte rütbe atlamayı, işte bu malı mülkü, bu mirası atıyorum, bu eğitimi yapabilecek miyim? Kaygısı olacak. Çünkü birlik duygusunda şey yapmak istiyor. Birlik duygusu artık dağılmış, yani dağılmış, yani aslında dağılmış. Yani şurada çıplak bir adam var ve yanındaki adam giyinik, ona da alaylı alaylı bakıyor. Hani kendini dağıtmış. Neden? Derdini anlatmadığı için. Ve o derdini anlatmadığı için de ona yardım da alamıyor mesela. Sevgilisinden yardım da alamıyor derdini anlatmadığı için. Birlik duygusunu tekrar kazanabilir miyim? Olayı var burada. Ya da işte ne bileyim evlenebilir miyim? İşe başlayabilir miyim? Ya da terk ettiğim aşkıma dönebilir miyim? Siz bunu artık çoğaltıp çoğaltıp şey yapın. Burada bakın cinsellikle merhamet çıktı. Cennetin kapıları ve gizli lütuflar. Kaygı. Burada benim gördüğüm şu. Buradaki insan sizseniz ya da karşı tarafsa size gelmek istiyor. Bütün bu yaptığı şeyleri de aslında saflıktan yapmış. Bir aşk olayı olarak başlamamış, bir işte cinsellik olayı olarak başlamamış. Tamamen saflıkla bir şeyleri şifalandırmak için yapmış olduğu bir olay arkadaşlar. Fakat çıplak kalmış, yani soyulmuş. Umduğu gibi olamamış. Tamam mı? Hatta birileri de dalga geçmiş yani arkasından. Soyup soğana çevirenler de arkasından dalga geçmişler. Şimdi onu da söyleyeyim yani. Hani soyup soğana çevirenler de arkasından dalga geçmişler. Bak seni nasıl sömürdük. Nasıl sömürdünüz? İşte maddi sömürmüş olabilirler, manevi sömürmüş olabilirler. Kendilerini bütünlemişler ya da bütünleyecekler önümüzdeki zamanlarda. O böyle daha çok dımdızlak kalacak. Ya öyle bir de sömürmüşler, öyle bir de sömürmüşler ki hani kumsalda çizmeleri ve şemsiyeleri ve her şeyleri var. Tulumları var. O kadar da sömürülmüşler. Ve kesinlikle ne kadar safmışım diyecek sonra. Şu günlerde hatta ben ne kadar aptalmışım diyecek. Ne kadar aptalmışım. Ben konuşamadım, ben kendimi savunamadım, ben işte sevdiğim insana derdimi anlatamadım. Ben bir şey yapamadım diyecek. Ama önümüzdeki zamanlarda bu kişi maddi olarak bir fırsat geçecek eline. Yani materyal olarak bir fırsat geçecek eline. Ondan sonra sevgilisiyle birlikte olmak isteyecek. Tensel anlamda birlikte olmak isteyecek. Çünkü ona kavuştuğunda çok mutlu olacak. Fakat kaygıları biraz da neden biliyor musunuz? Hani ben maddi sorunumu çözeceğim ya da çözdüm. Sevdiğim insana gidersem hani o bana ben ona anlatırsam bana merhamet duyar mı? Bana hani çünkü ben bunu saflıkla yaptım, bilinçsizce yaptım. Bilinçsizce yaptım. O bana merhamet duyar mı? Duyarsa ben gizli lütuflara kavuşacağım diyecek. Fakat burada kesinlikle ve kesinlikle bakın şu kartı geçen gün. Çok seviyorum bu kartları. Bakın adam çadırının kapısı, çadır yani çadırda yaşıyor. Çadırda siz bunu tabii ki ev olarak alacaksınız ve açık kapı. Yani çadırda olsa evde olsa açık kapı. Açık kapı nedir arkadaşlar? Açık kapı şudur. İnsanlara çok güvenmek, kendi kaleni yani Güvenlik alanını onlara sunmak. <clears throat> Kayıtsızca girip çıkabilirsiniz. İşte kayıtsızca beni ikna edebilirsiniz. Kayıtsızca her şeyi yapabilirsiniz yani. Ben demek siz demek olayı olmuş burada. Ya da işte küçük bir pencere açık bırakmış, küçük bir kapı açık bırakmış. Boş anına gelmiş, saflık anına gelmiş. Saf anına gelmiş yani kandırılmış, soyulmuş. Çünkü neden? Buna kendisi olanak vermiş. Bir takım insanlara güvenmemesi gereken insanlara güvenmiş. Ve farkındaysanız arkada da 3 tane siyahlı hırsız var, çalıyorlar. Bu insan da onları fark ediyor. Kırbacı eline alıyor. Kovalıyor çadırdan. Fakat burada muhtemelen merhametten maraz doğmuş. Yani güvendiği için birilerine kapısını açmış. O kapısını açtığı insanlar da onu hani soyup soğana çevirmişler. Geç fark etmiş, şimdi kovalıyor. Fakat önümüzdeki zamanlarda hiç ummadığı birinin daha ondan bir şeyler sömürdüğünü fark edecek. Bakın orada gizli bir el var. O onları kovalarken gizli birisi de onu uyutup oradan çalıyor. Bu dost görünen bir düşman olabilir. Dost görünen, ona iyilik yapan, ya işte bak şöyle sana işte böyle, şu şöyle bu böyle mesela ona anlatıyordur, anlatıyordur, anlatıyordur. Ona işte talimatlar veriyordur. Şöyle yapmalısın, böyle yapmalısın, dost görünüp ama aslında kendisi çalıyor. Ha, illa para çalmak zorunda mı? Hayır. Başka bir şeyler çalıyor. Kendi çıkarlarına ait belki manevi bir şeyler çalıyor. Burada para olarak anlatmış. Yani birisi belki onu korumak isterken şu an, diğer çalanlardan korumak isterken kendi çıkarlarını koruduğu için. Nasıl söyleyeyim size ya? <clears throat> Bu illa para çalmak anlamında değil. Hani buradaki insan bir haksızlığa uğramış, açık kapı bırakmış, herkes ondan çalmış, çırpmış, merhametsizlik yaratmış. Ve Osho buna der ki, merhamet her zaman merhamet değildir. Merhamet duyulacak insan var, duyulmayacak insan var. Buradaki insan birilerine merhamet duymuş ve merhametsizlikle karşılaşmış. Yani merhametten maraz doğmuş. Fakat öyle bir şey var ki yakınında öyle bir dost var ki bunun. O dost kendi çıkarları için çalışıyor. Yani o bu kargaşayla uğraşırken, şu insan bu kargaşayla, bu kayıplarla uğraşırken diğer insan kendi çıkarları için çalışıyor. Manevi olur, maddi olur. Onu da önümüzdeki zamanlarda anlayacak. Ayrıca buradaki insan bir de düşüncesi şu. Hani ben böyle şeyler yaptım, saflıkla, aptallıkla yaptım. Yani gerçekten ben çoğaltmak isterken kandırıldım, her şeyimi kaybettim. Ben tensel anlamda seninle birlikte olmak istiyorum ve yani sende huzur buluyorum. Güvenli bir şekilde. Çünkü bir tek sana güveniyorum ben. Şurada bir de para da var. Para şey, toprak anlatır. Toprak da güvendir. Hani maddi imkanını hallettiği zaman zaten size gelecek de. Allah nasip ederse inşallah. Öngörüm bu. Hani ben sadece sana güveniyorum. Hani ben seninle bana cennetin kapıları açılıyor diyecek.
Hani şu ana kadar size hiç ihtiyaç duymamış açıkçası. Hiç ama ihtiyaç duymamış. Çünkü böyle çalmalar, çırpmalar, işte onu kandırmışlar, onu böyle dımdızlak bırakmışlar vesaire vesaire. O onu bir halledecek ama bunu da anlatamıyor kimseye. Hani belki de nasıl böyle bir saflığa uğradım diyor. Belki de onun için anlatamıyor. Merhametten maraz doğmuş dediğim gibi. Bu kayıplarını aldığı zaman işte bu belki para, belki miras, belki eğitim, belki iş, bilmiyorum artık. Belki mal mülk, her neyse onu aldığı zaman size gelecek. Çünkü bunu bir tek sizinle yaşamak istiyor olarak çıktı. Fakat kaygıları olacak. Yani ben ona hatta şu da olabilir. Ben ona merhametsizlik ettim. Evimden kovdum. Yani hayatımdan kovdum. Hırsızları aldım içeri. Ben ona bu merhametsizliği yaptım. Şimdi o bana merhamet eder mi? Biraz da onun kaygısı var burada. Tekrar birlik olabilir miyiz? Ama tabii ki Allah yani lütuf veriyor. Allah'ın lütufları işte bunu, çünkü neden böyle biliyor musunuz? Neden böyle biliyor musunuz? Saflıkla yapmış. O yüzden Allah ona lütuf veriyor. Eğer şeytanlıkla yapsaydı hiçbir lütfa kavuşamayacaktı. Siz ya da karşı taraf. <clears throat> Yani bu yaşadıklarını merhametten maraz doğmuş. Onun için yaşamış. Çok büyük haksızlıklara uğramış. Bunu da saflıkla yaptığı için Allah ona lütuf verecek. Eğer bunu şeytanlıkla yapmış olsaydı, fitne fesatla yapmış olsaydı bu lütuflara eremeyecekti yalnız. Biliyorsunuz ilahi sistem tokatı serttir yani. Ne ekerseniz onu biçersiniz. Yani ne ekerseniz onu biçersiniz. Hile, hurda, çalma, çırpma yapan biliyorsunuz ilahi sistem bumerang gibidir. Şak diye insanın alnının çatına yapıştırır. Bir şekilde bir yerlerden çıkartır. İşinizden çıkartır, sağlığınızdan çıkartır, çocuklarınızdan çıkartır. Birinin aşkını bozup araya girmek isterseniz sizin aşkınız mahvolur. İşte birinin yuvasını yıkmak isterseniz sizin yuvanız yıkılır ya da en sevdiklerinizin yuvası yıkılır. Böyledir arkadaşlar. Birinin işini bozmak isterseniz sizin bir anda işiniz biter. <laughs> İlahi sistemde pet şişe gibi yani kaybolmaz. Hani muz kabuğu gibi böyle yere atarsınız onu birisi düşsün kaysın diye ama işte biraz sonra siz basar kayar düşersiniz pat diye popo üstü. Böyledir ilahi sistem. Ha, benim bu anlattığım hafif bir şey tabii. İlahi sistemin tokatı büyüktür. Ama buradaki insan bunu saflıklarla yaşadığı için saf olarak çok saf aldanmış. Bunu da anlatamamış. İşte şu günlerde anlatsa bağları çözülecek ve siz ona bir lütuf sunacaksınız belki.
Ne olur ki? Bir dakika. Zafer, buyurun. En üstten çektim, zafer çıktı. Sadece konuşamıyor, konuşamıyor, konuşamıyor. Konuşsa zafer kazanacak. Taçlanacak hatta. Hem var ya, sanki burada hani size bir yaklaşsa, siz ona sanki böyle bir lütuf gibi bir şey sunacaksınız. Bütün o kaybettiğiniz birlik duygusunu yaşayacaksınız ve bu da zaferle şey yapacak. Çünkü bu insan kendi kendine düşünüyor, düşünüyor, yolunu çıkartamıyor. Çıkartamıyor. Konuşmuyor. Bunu da saflıkla yapıyor. İnşallah düzelecek. Zafer kazanacak arkadaşlar. Bu arada ben tekrar dilek tutun. Ne gelirse, harf mi gelecek, rakam mı gelecek bilmiyorum. Çünkü ikisini birbirine karıştırdım. Harf mi gelecek, rakam mı gelecek bilmiyorum. Siz içinizden rakam da tutun, sayı da tutun arkadaşlar. İki tane çekeceğim. Bir dakika. 2. Rakam olarak 2 geldi. Bakalım ne gelecek. Aa. Y. Bu kadar harfin içerisinde. Geçen gün de bir kere çektim. Y geldi, 3 geldi. Hiç unutmuyorum. Bu ikinci yine Y geldi, 2 geldi. Ha, adının ya da soyadının içinde böyle bir şey olabilir arkadaşlar. Diyalog her şeydir arkadaşlar. Diyalog her şeydir. Her şeyin bir açıklaması vardır. Yeter ki uslup bilin. Yeter ki bir şeyleri düzeltmek isterken can yakıcı konuşmayın. Uslup bilin. Yani siz ya da karşı taraf işte. Bu uslup her şeydir arkadaşlar. Yani uslupla, bakın uslupla çok kötü bir malı allayıp pullayıp en yüksek fiyata satabilirsiniz. Bakın uslupla oluyor pazarlama tekniği. Anladınız mı ne demek istediğimi? Uslupla oluyor her şey yani. Muhtemelen buradaki insan siz ya da karşı taraf pazarlama tekniği kullanarak, yani uslupla, hani allayıp pullayıp göz boyayıp böyle bir soymuşlar, soğana çevirmişler. <laughs> Yani uslup her şeydir gerçekten. Uslup her şeydir. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.